Merhaba arkadaşlar, M F puan türüyle öğrenci olacak olan yükseköğretim programlarını tercih edecek olan adayların son sınavı bugün yapılmış oldu. Ee, geçen hafta matematik geometri sınavının zor olmasından ötürü öğrencilerin tahmin ediyoruz ki e, geçen haftası biraz daha zor geçti. Bunun e, iyi yanı öğrenciler fen bilimleri sınavına daha iyi hazırlandılar. Tekrarlarını daha kuvvetli yaptılar ki çıkan öğrencilerden aldığımız sonuçlara baktığımızda da fen bilimleri sınavının daha kolay olduğunu gördük hep birlikte. Tabii bu geçen hafta yapılan matematik geometri sınavındaki netlerin önemini artırdı. Yani e, matematik geometri bir nebze aslında belirleyici olacak diyebiliriz. Fen bilimleri sınavında genel olarak aldığımız yorumlara göre öğrenciler iyi netler çıkardılar. E, bunun da puan oluşumunda etkili olacağını hepimiz biliyoruz. Bundan sonraki süreçte ne yapacaksınız? Aslında bundan sonraki süreç de sınav kadar önemli. E, biliyorsunuz Temmuz ayı içerisinde sınavlar açıklanacak. Sınavların açıklanmasıyla birlikte tercih döneminde sizi ayrı bir koşuşturmaca bekliyor olacak. Ee, burada doğru kararı vermek çok önemli çünkü aslında bir kariyer planı, bir hayat planı yapacaksınız. Bunun için de şu anda geçirdiğiniz süreyi çok doğru değerlendirmeniz lazım. Tabii ki öncelikle dinlenmeniz gerekiyor. Çok yoğun bir sınav süreci atlattınız ve e, yaklaşık son iki haftanızı da hep bir sınav heyecanıyla geçirdiniz. Biraz dinlenip birazcık kendinize aslında nefes aldırıp bölümleri incelemenizin başlaması gerekiyor. Çünkü tercih dönemine verilen süreler biliyorsunuz yaklaşık iki ila üç hafta arasında değişiyor. Ve üç haftada bir kişinin hani hayatını ve mesleğini belirlemesi için çok da yeterli değil. E, bu süreçte dolayısıyla sizin yapmanız gereken üniversiteleri araştırmak, bölümleri araştırmak, en iyi bölüm, en iyi üniversite, sizi en çok mutlu edecek yer üzerinden bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı şimdi vermek de sizi tercih döneminde rahatlatacak. E, tercih döneminde yaklaşık Ağustos ayında sona ermesini bekliyoruz. Hepinize e, bundan sonraki hayatınızda başarılar ve mutluluklar diliyorum.